Herkese iyi geceler. Tüm Fenerbahçelileri kutluyorum. Ee, ve Fenerbahçe ile başlıyoruz. Ee, hatırlayacak olursanız hafta başında Fenerbahçe ile ilgili endekse göre güçlenen bir görüntü arz ettiğini ve bir trend oluşmaya başladığını dile getirmiştik ve bu hareketin çok büyük ihtimalle çok uzun süreli bir akümülasyon dönemi, yani e, grafikte görüldüğü üzere bir toplama döneminden bahsetmiştik ki e, bu hareketin görüldüğü üzere sonuna geldiğimizi ve yavaş yavaş bu çanağın tamamlanarak ilk etapta e, daha önce T L bazında görülen seviyelere, yani kırk beşlere, hatta e, arkasından ikinci adımda da elli beşlere gidebilecek bir hareketten bahsetmiştik. Şimdi evet, e, aslında şunu net olarak söylemeliyim ki e, spor hisselerinin özellikle sporda gösterdikleri başarılarla hiçbir alakası olmadığını bir kenara yazalım. Yani bugün Manchester United'ı yendik. Bu sadece e, İngilizleri yendiğimiz için e, ve grupta tabii ikinciyiz. Bu önemli. Gelecek para tabii ki önemli ama e, biliyorsunuz ki e, birçoğu aslında sonucu fiyatlara e, çok da yansımıyor. E, ama şunu söyleyebiliriz. Tabii ki e, şampiyonluklar e, ve bir takım olağanüstü gelişmeler e, fiyatlar üzerinde etki oluşturacaktır. Bu tamamen hissenin ucuz mu pahalı mı e, olduğuyla ilgili. Şu an teknik olarak baktığımızda biz hafta başından itibaren olumlu olabilecek bir süreçten bahsettik. Ne olur? Daha önce de bahsetmiş olduğumuz otuz sekiz elli otuz sekiz bölgesi üzerinde kalması Fenerbahçe'nin ilk etapta otuz dokuzların üzerine artması gerektiği, kapanışların bu seviye üzerinde olması gerektiğinden bahsetmiştik. Normal şartlarda Fenerbahçe'nin günlük marjlarına baktığımızda evet, e, yarından itibaren burada trendin görüldüğü üzere aslında bir de e, yükselen bir trend, dip seviyeden başlayan tepki trendi gelen e, yükselişle birlikte bir önceki zirvelerini geçmiş. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Bu, bu teknik analizi en önemli görüntülerden bir tanesidir. E, geçen hafta sonuna doğru e, Fenerbahçe otuz dokuz pardon kırk doksan dördü görmüştü. Yatay bant aldığımızda bu seviye nereye denk geliyor? Mayıs ayında görmüş olduğu seviye. Yani Mayıs ayından beri yaklaşık altı buçuk aydan beri, yedi aydan beri en yüksek seviyesini gördü ki teknik olarak olumludur. Ve dolayısıyla önümüzdeki süreçte biz bu hareketin kontrollü bir şekilde Fenerbahçe'de yükselişler getirmesini beklediğimizi zaten dile getiriyorduk ve artık başladı diyebiliriz. Baş, başlayabilir diyebiliriz. E, bu sonuç bir yerde e, Zaten var olan yavaş yavaş oluşan akümülasyon toplama döneminin sonunu hızlı bir şekilde getirecek ve dolayısıyla yukarı hareketin hızlanmasına neden olacaktır. E, kademeli bir şekilde Fenerbahçe dip sürecine dikkate aldığımızda kırk seksen otuz beş yani e, kırk altı kırk beş bölgesine ilk etapta ulaşmasını bekle, beklenebilir. Ama daha büyük resimde baktığımızda otuz iki e, kırk yani sekiz kuruşluk bir fark. otuz dokuzun üzerine sekiz, sekize eklediğimizde de Fenerbahçe'nin ellilere gitme ihtimali giderek artacak. Tabii bu durum aynı zamanda biraz daha resmi büyüttüğümüzde acaba daha büyük hedefler olabilir mi? Evet, daha büyük resme baktığımızda görüldüğü üzere aslında Fenerbahçe tabii böyle bir trend çizmek çok da manalı değil, ancak böyle bir durumda büyük ihtimalle Fenerbahçe kırk altıları kırk sekizleri geçmesi halinde geçmiş yıllarda oluşan uzun süreli düşüş trendini bir yukarı yoklayacaktır. Biz buraları tabii beklemiyoruz. Yüzleri, seksenleri falan beklemiyoruz ama sonuç itibariyle bir trend kırıldığında ilk yapılması gereken şey Fibonacci çekmektir. Kırıldığını farz ederek buradan bir Fibonacci çektiğimizde ellilerin çok rahat hedef olabileceği ama orta uzun vadede altmış iki e, seviyesinin ikinci bölgede hedef olabileceği iki bin on yedi yılı, yılı içinde Fenerbahçe'nin bu seviyeleri rahatlıkla görebileceğini ben şahsen tahmin ediyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe'mizi kutluyoruz. E, bundan sonraki e, maçlarında da daha başarılı sonuçlar almasını bekliyoruz. Umarız e, UEFA Ligi'nde e, gruptan çıkarak e, daha da iyi başarılara imza atarız. Evet, buradan ben e, çok sevdiğim bir arkadaşımızın e, hissesi ADESE e, ile ilgili bir yorum yapmamızı istediler, rica ettiler. Biz de bakıyoruz. Evet, ADESE e, aslında oldukça kötü görüntü hakim görüldüğü üzere. E, oldukça önemli bir yatay bandı geçenlerde denemiş, e, kıramamış ay başında, geçen ayın e, başında. Ama gelen bu satış bariz bir ciddi düşüşün işareti olmuş. Trend değişimi e, olarak bakılmaz. Çünkü zaten dip bölgede bir kırılma bu. Ancak biraz geçmişine baktığımızda oldukça e, distribüsyon, yani tepki süreci sonrasında e, yukarı aşağı dağıtım dönemini gösteren bir hareket ki gerisi gelmiş. Şimdi son kapanışa baktığımızda hemen isterseniz burada e, Temmuz ayında görülen O dip bölgeler, yani iki doksan bir. Şu anki kapanış kaç? üç on bir. Bu bölgeye geriler mi? Biraz daha resmi büyüttüğümüzde şöyle hemen dönüp bakıyoruz. Çünkü önemli bir destek ararken önemli bir destek kırıldıysa e, ve aşağıda da önemli bir destek arıyorsak çok uzun vadeli geçmişe bakmakta fayda olacaktır. Bakıyoruz. Evet, üçlerin e, altını bu hisse yaklaşık son e, bir, iki, üç, üç yıla baktığımızda, yani iki bin on üçten önce e, görmemiş, iki bin on üçte bu seviyeler görülmüş, iki bin on üçün sonlarında görülmüş. Çok da önemli bir destek bölgesi. Burası kırılır mı? Şimdi hissenin büyük uzun vadeli trendine, yükseliş trendine bakınca uzun vadeli bir düşüş trendi oluşmuş. Yani görüntü e, bu hissede e, ilk etapta iki doksan birlere kadar geri çekilebileceğini, yani üçün kırılıp daha önce görülen Temmuz ayındaki iki doksan birlere doğru bir geri çekilme ihtimalini gündeme getiriyor. E, göstergelerimize baktığımızda hemen hemen hepsi satışa geçmiş durumda. E, ve şurada en azından şu bandı dikkate alacak olursak şunu da söyleyebiliriz. iki e, pardon üç yirmi altı, yukarıda da üç seksen, yani altmış kuruşluk bir marjdan bahsediyoruz. üç yirmi altının altında altmış kuruşun kırılması demek iki yetmiş yetmiş beş bölgesine doğru bir geri çekilme getirebilir mi? Ee, eğer üçlerin üçün altında haftalık kapanışlar olumsuzluk olursa hemen haftalık tablodan bir bakalım. Ee, gerçi haftalıkta şu an için marj dolmuş gibi gözüküyor. üçün altına çok fazla gelmeden bu bölgede e, iki doksan, belki iki doksanın altını ihlal edebilir. Yeni bir dip yapma noktasında iki doksan, e, üç otuz gibi bir bantta birkaç hafta seyredebilir. E, sonrasında aylıklar burada çok önemli olacaktır. Aylıklara baktığımızda maalesef ki aylıklar e, çok da iyi durmadığını söyleyebiliriz. Aylıklarda biraz daha aşağıya gelmek isteyen bir e, görüntü arz edebilir. Şimdiki hisseyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar.